Selam dostlarım. Casino Make kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz canlarım. on bir sekiz yüzlük kasayla geliyoruz. Sweet Bonanza'dayız. Vazgeçilmez serimizi yaptık. altı K'yı yatıralım bir önden canlarım benim. Bir kasamızı yarı yarı yapalım. beş sekiz yüzümüz kalsın. Ufaktan bir görelim. Farm atmayı pek sevmiyorum biliyorsunuz dostlarım. Sweet serisinde atarsam da double açıyoruz büyük bir oranda. Bakalım Sweet yüzümüzü kara çıkartma. Severiz seni. Seri oyunları. Tek line ödeyen oyunlara bayılırız abi. Hadi bakalım Sweet'cim. Şuralarda bir action görmemiz lazımdı. Abi tek line ya. Son oyuna kadar umut kaybetmiyoruz. Son oyuna kadar. Bir ambiyans olay değişir de o erikleri alsaydım be yavrum. O erik açılsaydı arkası gelirdi zaten. Yürür mü? Oo yoş. Bu kadar da kötü olma ilk oyundan ya. İlk oyundan bu kadar da kötü olma be Sweet. Yani anasını siktim yerinde. Sür buraya. Yav kalbinde, şekerinde. Yorum yok. Vallahi yorum yok yedi K. Baba. Yani var ya. Girilir be. Yani Loser arkası Loser da yapmazsın be Sweet'cim. Bağlaman lazım. Kurban olayım bağlaman lazım. Arka arkaya böyle piyangolar patlatacağını düşünmüyorum. Bir de bir açsam böyle. Bir de bir açsan. Güzel erik var. Ama al kurban olduğum al. Teke bırakma. Bıktım artık, bıktım. Anasını sattım yerinde teke kalmaktan bıktım ya. Bu ne illallah'tır be kardeşim. Yemin ederim var ya. Teke kalmaktan bıktım reis. Abo. Şu rezalete bak abi. Sür burayı. Ulan ananı sikeyim. Karpuz açsan yeşile dönecek olay ya. Vallahi billahi karpuz açsa yeşile dönecek ya. İstemsizce tek line oluyor be kardeşim. Vallahi istemsizce tek line oluyor. Şu X'lerin hakkı bu değil ya. Ekran yok. Kurban olduğum ekran yok ya. Baksana abi her yere X soruyor ya. Rezillik Kur'an çarpsın. Oy burayı bir sürse üzüme bak abi. Arkası erik, arkası maviler. Yani şaka gibi. Yemin ederim şaka gibi ya. Hani beş K burada en az on beşti dostlarım. İkinci tura kalkmadı lan hiç. Vallahi billahi ikinci tura kalkmadı. Turbolu bir otuz gideri var abi yüz elliden. Double'sız. Şöyle bir seri alatsın bakayım be. Bu ne be kardeşim? İki tane daha geliyor mu? İndirir misin Sweet'im?
Öyle bir güzellik ne zaman yaptı ki? Ne zaman yaptı? Anasını sikeyim tam yere ha. Ulan var ya ne zaman böyle şaha kaldırsa, line'a döndürse. Yok baba, devamlılığı gelmiyor ya. Çok iyi ekran. Çok iyi ekran da. Hani o şekerler nerede? Anca oyunda atarsın değil mi kitapsız? Anca oyunda görüntü yaparsın. Yazık günah be kardeşim. Vallahi billahi yazık günah ya. Abo. Yok abi yok. Farmda da ara ödemesi tatlı da dostlarım. Çok yüksek betlerden vurman lazım ki böyle. Tamam yüz elli de baktığın zaman yüksek ama akabininde en sağlıklısı yani üç yüz üç yüz elli baraminde şöyle bir ara ödemeleri yakalarsan kafi. Öbür türlü cacık. Baksana bir hamle yok, bir etkileşim yok. Şöyle beş sekiz beş dört. beş dört abi geçerlidir. Dostlarım hadi şimdi dönüyoruz. Yeri ve zamanı Sweet'im. Toparlanma zamanı, lozur çekeceğiz gibime geliyor bir yandan ama umudumu kaybetmiyorum. Anasını sattım var ya. Abi bir oyun kapalı olduğu zaman bana böyle önden hep gösteriyor. Yapacak gibi oluyor, olmuyor. Bugün hiçbir bokta yapmadı gerçi de o da var. Çok iyi ekran. Ulan güzel. yüz kırk üç katına gelsin abi yirmi dört çarpan. Muazzam üç dört yüz. Devamlılığını istiyorum. Bak tek seride bırakacak ha. Amına kodumun oyunu hep mi böyle yapar be kardeşim? Bak görüntü tek line'de olayı bitirdi görüntü ha. Artı beş gelsin bari lan. Uy güzel güzel güzel. Muazzam. üç buçukta buradan. Çok iyi oldu be. Vallahi çok iyi oldu. Sweet'im kurban olayım son yedi. Bir action daha görürsek var ya muazzam olur oğlum. Sür ama sür sür, şeker atma sür burayı da. Ulan mavi açılır sandım bir anda. Son ikide bir action daha. Bir çiçek böcek daha. Karpuzla yürüt. Eriye dönmez mi? Döner mi? Amına kodum yerinde karameli salmış. Maviyi salmış. Nasıl dönecek? Göt bela yedi dokuz yüz zor kurtardık. Ha vallahi billahi ya. Canlar. Hiç salasım da yok biliyorsunuz mu? Bir tık daha çalkalantısı var. Şöyle bir yüksekten bir yedi K yatır baba oğlum ya. Vallahi billahi yatır. Sweet'im. Kurban olayım kesmiyorsun. Ödüyorsun M iki, üzmüyorsun artık. Düzenle abi. Gene boş. Sür oğlum burayı. Ananı sikeyim, bir tane güzel X at şuraya be. Bir tane büyüğünden patlat, bir içinden geçelim ya. beş yedi yüz. Güzel, tek line'de bitti. Dostlarım ne zaman tek line alsak ikinci line'a kalkmıyor. Ondan muzdaripim. Hep böyle büyük X X diyorum ki yaptım mı tek yapsın. Güzel ekran. Uy teke erik gidiyor ya şuraya. Ah şuraya güzel erik gidiyor ya. X beklerdik. yüz gitti gene.
Baba her oyunda olduğu gibi bugün de yüzümüzü gördük. Ha, alamadık içeri, o ayrı ama gösterdi. Çift erik. Güzel ekran. Çok güzelsin oğlum. Güzel bir X. Tamam, kötünün iyisi. Kötünün iyisi, sıkıntı yok. yirmi çarpanla da dört bin sekiz yüz versin Make'çiğine. Versin artık. Oh, ufak bir kar yaptık. Sonunda da bir patlama oğlum. Yok baba yok. Aman dostlarım, batırma diye yemin ederim ona şükrediyorum ya. Vallahi batırmadığına şükrediyorum. Vallahi güzel gidiyor. Şöyle baba, korkanın çocuğu olmaz. İnceldiği yerden kırılsın. Parçalı bulutlu gideceğine. Yerro ya merro. Amına kodumun oyunu. Bak başlangıçlarda başlangıçlarda Losur gösterdi. Bir tık win'e döndü gibi. Bir zorlayalım. üçte üçe döner mi son alandan? Amına koyayım, boşları gördük ya şimdi. Bir cacık çıkmaz ha. Vallahi billahi var ya Sivit. Ya vurmayacaktık on ikiyi de. Aga işte kumar psikolojisi anlık reaksiyon gösteriyor. Anlık oyundan gösteriyor. Karpuz ödün oğlum. Ananı sikeyim, yürüt lan burayı. Mavi de gelsin. Ay be. Ah be. Ah Sweet'im ah, ömrümü yedin. Amına koyayım, gate'den sonra seni de sardık başımıza mavi. Güzel ekransın. Çok güzelsin, güzel. Oh be. Vallahi götü topladık, billahi topladık. on K. Aman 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 aman. Böceklenmenin anlamı yok. on K. Girmeyecektim o riske. Son anda var ya. Ulan dedim ki